Merhaba arkadaşlar. Bugün yine farklı bir içerikle karşınızdayız. Bugün sizlere isimlerin cinsiyeti konusunu ve bu konunun önemini anlatacağız arkadaşlar. Bu konuyu tam olarak kavramadan Rusçayı konuşabilmeniz ya da daha sonraki konuları anlamanız son derece zor olacaktır. Her zaman söylediğimiz gibi kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Nesne olan kelimelerin cinsiyeti. Rusça'da kelimeler erkek, dişi ve nötr olmak üzere üç cinse ayrılır arkadaşlar. Şimdi burada kelime öbekleri ya da kısa cümleler e, var diyebiliriz. Etat stol moy. Bu masa benim. Eta palto yevo. Bu palto onun. Eta gazeta tvaya. Bu gazete senin. Eta komnata naşa. Bu oda bizim. Eta pismo vaşe. Bu mektup sizin. Şimdi burada maviyle yazılan harfler isimlerin cinsiyetini e, belirten, yani burada nesnedir bunlar. Masa, palto, e, gazete, oda, mektup. Stol kelimesi L harfiyle bitmiş, yani sessiz bir harfle bitmiş erkek bir kelime. Bunu eta kelimesi Rusça'da bu anlamına gelmektedir. Erkek kelimeyi belirtirken etat, sonuna bir T harfi geliyor. Palto kelimesi O harfiyle bitmiş nötr cins bir kelimedir. Dolayısıyla eta O harfiyle biter. Gazeta kelimesi A harfiyle bitmiş dişi bir kelimedir. Dolayısıyla eta A harfiyle bitecek şekilde ifade edilir. O kırmızı olan harflere dikkat edin arkadaşlar. Komnata kelimesi yine dişidir. Eta A ile ifade edilir. A ile yazılır. Pismo O harfiyle bitmiş nötr cins bir kelimedir. Eta O harfiyle biter şekilde yazılır. Bunlar söylerken genelde konuşma dilinde hepsi eta şeklinde söylense de yazıda e, O ile bitmesi, A ile bitmesi ya da T harfiyle bitmesi e, kurallı bir kullanım açısından önemlidir. Dikkat ediniz, o şekilde kullanınız arkadaşlar yazarken. Где ваша сестра? Kız kardeşiniz nerede? Моя сестра теперь в Москве. Kız kardeşim şu an Moskova'da.
Где моё перо? Benim kalemim nerede? Ваше перо на столе. Kaleminiz masanın üzerinde. Где твоё радио? Senin radyon nerede? Моё радио в комнате. Benim radyom odada. Где ваша подруга? Sizin kız arkadaşınız nerede? Моя подруга дома. Benim kız arkadaşım evde. Где ваша книга? Она здесь? Sizin kitabınız nerede? Burada mı? Да, она здесь. Evet, burada. Şimdi burada e, bu slaytta öğrenmeniz gereken şey arkadaşlar işte где kelimesinin nerede anlamına gelen e, bir soru zamiri olduğu. Sestra kelimesi mesela kız, e, kız kardeş demektir. A harfiyle bitmiş zaten, dişi kelime olduğu oradan da belli. Bu kelimeleri e, işte sizin derken vaşa mesela ifade ederken sestra kelimesi dişi olduğu için sestra ile birlikte kullanırken sizin derken vaşa, dişiye göre, dişi kelimeye göre sizin diyorsunuz. İşte pera O harfiyle bitmiş nötrdür. Mayo diyorsunuz. Gde mayo pera. Burada benim derken, mayo derken nötr cinse göre kullanıyorsunuz. Yine tvayo işte radyo. Radyo nötr cins kelime. O yüzden tvayo şeklinde senin diyorsun. E, diyorsunuz. Padruga A harfiyle bitmiş dişi kelime. Yine vaşa şeklinde kullanılmış. Kniga dişi kelime yine vaşa şeklinde kullanılmış. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Gde maya lampa? Lambam nerede? Ana na stole. O masanın üstünde. Burada na edatı üstünde anlamını sağlayan edattır arkadaşlar. Gde Anna? Anna nerede? Ana doma. O evde. Gde karta? Harita nerede? Ana na stene. O duvarda. Gde Ivan? Ivan nerede? On v universitete. O üniversitede. Gde vaş otец и ваша мать? Они в саду. Sizin babanız ve anneniz nerede? Onlar bahçede. Gde kniga i gazeta? Kitap ve gazete nerede? Ee, anlamına gelen soru. İşte cevap olarak da kniga здесь, gazeta tam. Yani kitap burada, gazete orada. Tam orada anlamına gelen kelimedir. Uzaktaki cisimleri gösterirken kullanılır. Здесь ise yakındakileri gösterirken burada diye kullanılır. Здесь ile aynı anlama gelen tut diye bir e, yine kelime vardır. O da burada anlamına gelir.
Burada neye dikkat edeceksiniz arkadaşlar? Mesela lampa kelimesi dişi bir kelime yine. Ee, benim derken, yani benim lambam derken моя lampa. Yani e, моя e, dişi kelimeleri belirtirken, işte benim derken kullanılan e, şeydir. Yani nasıl diyeyim ona? E, kişi zamiri denebilir herhalde. Моя lampa. E, yani aitlik belirtiyor, o şekilde söyleyeyim. Где ваш отец и ваша мать? Burada sizin babanız ve anneniz nerede derken baba ve annenin birlikte kullanıldığı, işte babanız ve anneniz, yani onlar diye bahsedildiği için soru cümlesindeki haline baktığınızda normal cümlede de они şeklinde onlar diye belirtilir. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Olga тут, а Konstantin дома. Olga burada ise de Konstantin odada. Şimdi burada arkadaşlar kırmızıyla yazılan e, harflere ya da e, kelimelere diyeyim. Bunlar e, hepsi bağlaç, işte A, A bağlacı, No bağlacı, İ bağlacı. A bağlacı ise anlamına gelen bağlaçtır. No bağlacı ama fakat anlamlarına gelen bağlaçtır. İ bağlacı ise ve anlamına gelen bağlaçtır. Şimdi okumaya devam edelim arkadaşlar bu e, cümleleri. Мой отец рабочий, а моя мать учительница. Benim babam işçi, annem ise öğretmen. Я слушаю, но не понимаю. Ben dinliyorum ama anlamıyorum. Он не студент, а механик. O öğrenci değil ise de bir tamircidir ya da teknisyendir. Mehanik kelimesi tamirci, teknisyen anlamındadır. Вот мой брат, моя мать и моя сестра. İşte benim erkek kardeşim, annem ve kız kardeşim. Борис в комнате, но он сейчас занят. Baris odada ama o şu an meşgul. Bunu Ruslar Baris şeklinde söylüyor. Biz Türkçe'de Boris şeklinde de söylüyoruz. Çok önemli değil arkadaşlar. Bu bir e, Rus erkek ismi. Burada bağlaçların anlamlarını iyi algılamaya çalışın arkadaşlar. No bağlacıyla e, A bağlacı bazen anlam olarak karıştırılabilir ama burada e, cümlenin gidişini hani şöyle şöyle ama böyle derken no bağlacı kullanılıyor. İşte burada ne demiş? Mesela benim babam işçi, annem ise öğretmen. Yani böyle cümlenin gidişini bir anda böyle yüz seksen derece dönüştüren, değiştiren bir şey olmadığı zaman A bağlacı kullanılıyor. Чей это карандаш. Burada arkadaşlar bu slaytlarda yeşille yazılmış kısımlara dikkat edin özellikle. Esas vurgulanmak istenen kısım orası çünkü. Kimin anlamına gelen e, soru zamiridir şeyler? Чей, чья, чьё ve чьи.
Şimdi daha sonra o maviyle yazılan harflere de dikkat edin arkadaşlar. O maviyle yazılan kısımlar o kelimelerin cinsiyetini belli ediyor son harfleri olduğu için. Karandaş erkek bir kelime. Mat dişi bir kelime. Dela nötr cins. Gazeti. Gazeta normalde dişi bir e, kelime. Burada gazeti yani gazeteler çoğulu. E, slava kelimeler, plate, elbise. Şimdi e, karandaş kelimesi erkek olduğu için, erkek bir kelime olduğu için çey kullanılıyor kimin derken. Mat kelimesi e, dişi bir kelime olduğu için çiya. Dela kelimesi nötr cins bir kelime olduğu için çiyo. Gazeti kelimesi çoğul olduğu için yani gazeteler anlamına geldiği için ise çi yani bunlar şeklinde e, ifade ediliyor. Yani buradan öğreneceğiniz çey, çiya, çiyo, çi. Bu kelimeler kimin anlamına geliyor arkadaşlar? Kimin diye sorarken bu dört e, soru zamiri diyeyim. Bunları kullanıyorsunuz. Cevaplarken işte это мой карандаш. Bu benim kurşun kalemim. Burada мой, моя, e, мой erkek kelimeyi ta- tanımlarken, моя dişi kelimeyi tanımlarken, это его e, ne demişiz orada? Bir son bir önceki slayta geliyorum arkadaşlar. Oradaki o son şeyi bir kaçırdık. Onu söyleyelim. Это его дело. Bu onun işi. Orada da nötre göre. Это мой преподаватель. Bu benim öğretmenim. Преподаватель erkek öğretmen. Şimdi e, чей это преподаватель? Bu kimin öğretmeni? Burada da ilk e, normal cümleler verilmiş. Sonra soru cümlesi şeklinde e, örneklenmiş. Yine yeşilli kısımlara dikkat edin arkadaşlar. Чей это друг mesela. Друг kelimesi yine e, erkek arkadaş anlamında, yani erkek bir kelime. Dolayısıyla чей şeklinde kullanılıyor. Чья это комната? Bu kimin odası? Комната kelimesi dişi bir kelime. Dolayısıyla чья şeklinde dişi olarak soruluyor. <coughs> Özür diliyorum arkadaşlar. Чья это сестра? Bu kimin kız kardeşi?
E, сестра kelimesi kız kardeş, dişi bir kelime. Yine чья şeklinde soruluyor. Чьё это радио? Radyo kelimesi nötr cins bir kelime. O harfiyle bitmiş. Dolayısıyla чьё şeklinde soruluyor. Чьё это окно? Bu kimin penceresi? Окно kelimesi de O harfiyle bitmiş. Yani nötr cins bir kelime. Dolayısıyla чьё şeklinde soruluyor. Bunları kendiniz inceleyin arkadaşlar. Zaten e, anlatmak istediğimi anlayacağınızı düşünüyorum. Çok zor değil. Mesela это их окно denmiş sol bölümde. Их kelimesi de onların anlamına geliyor. Bu onların penceresi demek. Какой это журнал? Bu hangi dergi? Bu какой, какое, какая ifadeleri hangi anlamına gelen soru kelimesidir arkadaşlar? Şimdi e, bazı sözcüklerin orada son harflerini belirtmişiz. İşte журнал, пальто, шляпа, платье, учитель derken morla, mor renkle belirtmişiz. Onlar isimlerin cinsiyetini e, belli ediyor arkadaşlar. Журнал kelimesi L harfiyle bitmiş. Erkek bir kelimedir. Palto kelimesi O harfiyle bitmiş. Nötr cins bir kelimedir. Шляпа e, A harfiyle bitmiş. Dişi bir kelimedir. Журнал e, erkek bir kelime olduğu için sorarken какой diye soruluyor. Palto kelimesi nötr cins olduğu için какое şeklinde soruluyor. Шляпа kelimesi ise A harfiyle bitmiş dişi bir kelime olduğu için какая şeklinde soruluyor. Bunların hepsi hangi anlamına geliyor? Sadece sorarken e, sorduğunuz işte o kelime yani nesne hangi cinsiyette ise sorunun başındaki e, işte o hangi ifadesi какой mu, какое mi, какая mı oluyor ona göre şekilleniyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Devam edelim. Какое это платье? Платье kelimesi E harfiyle bitmiş nötr bir kelimedir. Dolayısıyla какое şeklinde soruluyor. Diğer slaytımız tekrar e, aynı konu devam ediyor. Какой студент хорошо говорит по-английски? Hangi öğrenci İngilizceyi iyi konuşuyor diye bir soru var. Burada e, hangi öğrenci? Какой студент? T harfiyle bitmiş, yani sessiz bir harfle bitmiş erkek bir kelime bu student kelimesi.
Dolayısıyla какой şeklinde soruluyor. Какая дама читает по-немецки? Hangi kadın Almanca okuyor? Burada e, dama kadın ya da bayan şeklinde ifade ediliyor. Çok sevmem o şekilde kullanmayı. Kakaya e, şeklinde kullanılır hangi ifadesi belirtilirken. Какое письмо лежит на столе? Masanın üzerinde hangi mektup var? Burada da pismo kelimesi yani mektup kelimesi O harfiyle bittiği için nötr cins bir kelime. Dolayısıyla какое şeklinde soruluyor. Bir de çoğul kelime var. Какие дети живут в пригороде? Banliyöde hangi çocuklar yaşıyor? Burada da дети kelimesi çocuklar anlamına geldiği için yani çoğul bir kelime olduğu için какие şeklinde soruluyor arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Какая учительница хорошо знает английский язык? Hangi öğretmen İngilizceyi iyi biliyor? Burada da учительница kadın öğretmen olduğu için zaten A harfiyle bitmiş, dişi cinsi olduğu belli kelimenin. Dolayısıyla какая şeklinde soruluyor. Bir sonraki slayttayız arkadaşlar. Olga здесь, ее сестра дома. Olga burada, onun kız kardeşi evde. Şimdi burada e, kırmızıyla yazılan e, ifadelere, yani o kelime diyeyim ona ya da harf olarak söyleyeyim. Onlara dikkat edin arkadaşlar. Şimdi e, Olga здесь, ее сестра дома. Burada sestra kelimesi dişi bir kelime. Olga, yalnız burada bahsedilecek şey şöyle anlatayım. Yeyo on, onun anlamına gelir. Yani onun kız kardeşi Yeyo sestra, yani Olga'nın kız kardeşi. Sergey Anton студенты. Их мать врач. Sergey ve Anton öğrencidir. Onların annesi doktordur. Burada onların derken их kullanılır. Мои дети изучают русский язык. Вот их книги и карандаши. Benim çocuklarım Rusça öğreniyor. İşte onların kitapları ve kalemleri. Burada yine дети yani çocuklardan e, çoğul bir ifadeden bahsedildiği için yine onların derken их kullanılır. Где Luisa? Она здесь. Вот ее книги и тетради. Luisa nerede? O burada. İşte onun kitapları ve defterleri. Burada e, onun derken Luisa'dan bahsederken yine dişi cins olduğu için Luisa bir kız ismidir. Её kullanılır. Мой друг механик. Его жена работница. Benim arkadaşım tamircidir. Onun karısı işçidir. Burada bir erkekten bahsederken onun dediğimiz için, yani erkek bir kişinin eşi olduğu için его şeklinde onun ifadesi kullanılır. Bu şekilde e, slaytlarımız sonlanıyor arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Tekrar söyleyelim. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. İyi günler dileriz.